Otoseyir'e hoş geldiniz. Yine karlı bir havada birlikteyiz. Geçen sefer zincir takmıştık Can. Bu sefer ne yapacağız?
Doğru. Şimdi zincirin eski teknoloji olduğunu söyledik. Yenisi de elimizde. Kar çorabı. Her yerde reklamını görüyoruz. İnsanlar merak ediyor. Acaba zincirden daha mı iyi değil mi? Nasıl kullanılması lazım? Biz öncelikle arabaya nasıl takılması e, gerektiğini araştıracağız. E, bununla beraber adamların ciddi bir pratik iddiası var. Normal zincirden çok daha kolay takılıp çıkarıldığını söylüyorlar. Ki zaten mantık olarak da çok e, haksız sayılmazlar.
Bir kere zincire göre daha hafif. Yani bir tanesi kumaş, bir tanesi metal, demir.
Öyle e, arabada taşınan lüzumsuz safrayı da azalttığı için aslında e, bu haliyle bile başlı başına e, bir kabul ediyor.
Doğru. Şunu bagajda taşımak bayağı dertli olabiliyor.
Öyle.
Özellikle sabitlemezsen sağa sola dönüşlerde falan.
Öyle tabii. Kaza esnasında eğer arabanın zeminde düzgün yere sabitlenmezse tehlike de oluşturur.
Hı hı.
Ağır bir e, serbest kütle çünkü.
Onu, onu bana ver istersen, ben tutayım.
Bakalım sen bunu arka tekerleklere takarken ben de çekiş aksına ön tekerleklere
Bir, bir göster nasıl bir şey, merak ediyorum.
çuval e, içerisinde servis edilmiş bu cırt cırtlı ağzı. Pratik bir tasarım, fena değil. Açtığımız zaman ben bir tanesini çıkartayım.
İki tane çıkıyor herhalde içinden.
Tabii iki tane de ben birini göstermiş olayım.
Onu da bana ver.
O da sende dursun. Yere atmayalım. Kar çorabı böyle münasebetsiz bir şey. Çocuk donu gibi. <laughs> Şimdi bunu herhalde daha güzel olan kısmı dışarıya gelecek şekilde lastikli tekerleğimize geçirmeye çalışacağım. Hadi başlayalım.
Tamam, geçelim. Can, zincir takmaya göre bayağı kısa sürede hallettin.
Çok da kısa süre sayılmaz aslında. Bizim burada geçen videomuzda izleyen arkadaşlar buradan izleyebilirler. Geçen videomuzda bahsettiğimiz Operasyon yarım kalmıştı. E, esprisi zincirin kesinlikle kuru asfaltta kullanılmaması lazım. Hem asfalta zarar verir hem yol, e, arabaya zarar verir. Dolayısıyla takmayı tamamlamak için dahi e, buzlu olmayan zeminde arabayı kaydırmak istemedim ben. O yüzden yüzde seksen civarında montajda bırakmıştık. Bunun asfalta zararı yok. Arabaya da zararı yok. Bez en nihayetinde koptuğu zaman boya da çok zarar vermeyecektir. E, çamurluk civarında metale ciddi zarar verebiliyor çünkü zincir koptuğu zaman yapısı itibariyle.
Peki Can, hani sonuçta yani bez, sen de az önce söyledin, işe yarıyor mu? Yani biz deneyemedik şimdi, karlar zaten yeri görüyorlardır, tutmadı şu anda.
Bu iddiası kar paleti yahut ne bileyim Matrix e, gerçek palet sistemi gibi bir kar performansı değil. Buz üzerinde arabanın normal lastiğinin tutunamadığı tek zemin buzdur. E, kar lastiğinin, kış lastiğinin tutunamadığı tek zemin buzdur. Cam buz üzerinde arabanın ilerlemesine imkan tanıyor.
Hmm.
Bu açıdan e, gayet başarılı. Farklı örneklerini ben de gözlemledim.
Anladım, yani böyle lapa lapa yağmış karda yerler tamamen kar olmuşsa o zaman işe yaramayabilir diyorsun.
Kar lastiği, e, kış lastiği kaçınılmaz.
Hmm.
Kar lastiği diyorum, dilime eşek arısı sokacak. Kış lastiği kaçınılmaz. Bu şartlarda e, kauçuk yapısı, diş de- deseni e, bu şartlarda sürüşe uygun olması lazım. Yaz lastiğiyle bunu kombine etmesinler kullanıcılar. Fakat e, patinaja kalıp arabanın yürüyememesi gibi bir durum söz konusu olacaksa bu alet işini gayet güzel görüyor.
Peki kullanım ömrü nedir sence Can? Yani sonuçta kumaş herhalde bir iki kere kullandıktan sonra iptal olur gibi geliyor bana.
Talimatnamesini ben okumadım yalnız herhalde temizlenmesi açısından çamaşır makinesi prosedürüm var. Elde mi yıkanması gerekiyor, bir e, bakımı olacaktır. Bunun da çürümesi e, kaçınılmaz çünkü tuzlu e, suya maruz kaldıktan sonra.
Hı hı.
En azından lastikleri faydalı.
Yani zincir en azından biraz daha dayanıklı oluyor buna göre ama dediğin gibi normal asfaltta.
İşte zincirin problemi arabanın geri kalanından daha dayanıklı olabilmesi.
Hı hı.
Arabaya zarar veriyor. Bazı modellerde tekerleklere çok yakın yerleştirilmiş sensörler vardır. Bilhassa A B S ve E S P. Ee, bunlara zarar verme gibi bir e, durum söz konusu olabilir zincirde. Bunda yok. Ee, kuru asfalta çıkıldığı zaman arabanın ciddi şekilde e, sarsılması ve bununla beraber zarar görmesi yine söz konusudur. Eğer zincir kopmayacaksa bile bunda yine öyle bir durum yok. Dolayısıyla kopacaksa buna bir şey olsun. Ne kadardı maliyeti Hamdi abi?
Yani şu elimizdeki model, yani çeşitli ürünler var piyasada. Biz bunu elli liraya aldık. Ama ben yüz elli liraya da gördüm, yüz liraya da gördüm. Aralarında ne farklar var açıkçası bilemiyorum ama sonuçta ürün gayet basit görüldüğü gibi.
Evet.
Arabanın üstüne geçirdiğim bir kumaş parçası gibi bir şey aslında. Lastiğin üstüne geçirdiğin.
Takmaktan çok daha süratli söküleceğini düşünüyorum. Şöyle de gösterelim onu.
Onu da deneyelim, evet. Peki Can, teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
İyi seyirler.